Çiçekle ilgili yorum alamadım hala.
Sen sürekli burada bekleyecek misin?
Yani otoparkın parasını peşin verdim. Bekleyebilirim.
Ya biri görürse?
Bir şey olmaz, merak etme. Yani sen buradayken ben başka bir yerde olmak istemiyorum. Hani hep kapında yatarım derler ya, öyle düşün. Çiçek mevzusunu sorunsuz bir şekilde hallettik diye düşünüyorum.
Bence çok zekiceydi. Ben bayağı güldüm.
O güzel yüzünü biraz olsun güldürebildiysem ne mutlu bana.
Ya ama böyle olmaz ki. Sen böyle her gün her saat burada beni mi bekleyeceksin?
Yani sen kovana kadar evet.
İyi. Kovdum o zaman. Hadi git. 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 Git.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben seni buralarda bekleyeyim. Sen işten çıktığında seni uygun bir yerden alayım. Mahalleye birlikte gidelim. Böyle yaparsak bir daha gelmeyeceğim, söz.
Yani bilmiyorum. Biraz düşünmem lazım.
Tamam. Sen düşün. Zaten sen tamam desen de buradayım. Hayır desen de buradayım.
İyi sen bekle bakalım. Merak ediyorum ben de ne cevap vereceğimi.
Damla, o dışarıdaki çocuk rahatsız mı ediyor seni?
Yo, sıkıntı yok. Zaten gidecek şimdi.
Yani rahatsız ediyorsa benimle ilgilenebilirim istersen.
Yok yok, iyiyim ben gayet.
Tamam. Baksana. Sen geçen gün de buralarda dolanıyordun birader. Olayın ne senin?
Vallahi benim bir olayım yok.
Sen gitsene buradan.
Niye? Burası senin babanın tapulu malı mı?
Bak belanı falan arıyorsan bulduğun gibi bir şey. Tam üstünde duruyorsun. Dikkat et.
Hadi ya. Çok korktum şu an.
Sen gitsene buradan. Hadi. Hadi. Hadi.
Çek elini.
Çek! Beyler Oğuz Bey'e vuruyorlar.
Biliyordum böyle olacağını ya.
Oğlum seni var ya öldürürüm.
Oğlum sen kimsin oğlum? Ha? Kimsin?
Seni var ya öldürürüm burada ha.
Ya durun be! Durun, ne yapıyorsunuz?
Seni var ya bir daha burada görürsem var ya öldürürüm ha.
Oğlum Oğlum bırakın.
Sen kimsin lan? Oğlum adam ol ha.
Ya dursanıza! Yeter! Ya yeter! Yeter!
Damla kim bu?
Oğlum sen kimsin Damla'ya soru soruyorsun lan?
Yeter dedim! Yeter!
Oğlum kimsin lan?
Nişanlım o benim, nişanlım.
Tamam.
Nişanlın mı?
Evet, eski nişanlım.
Tamam çocuklar, siz içeri geçin. Pardon birader. Bilemediğim gibi hiç tahmin de edemedim.
Damla gerçekten özür dilerim. Özür dilerim ama kavgayı o başlattı.
Ya bir sussana sen ya. Ben gördüm zaten göreceğimi. Esas önemli olan bundan sonra ne olacağı.